Oldu mu?
Evet. Yakın çek kızım. Güzel. Bir tane daha. Aferin. Güzel. Biraz daha yakın çek Elvin. Aferin. Bir tane daha. Aferin sana. Yakın çek kızım. Aferin. Çok güzel. Aferin. Yüksek çek. Aferin. Kasıkta bekleme. Kasıkta süratli ol. Zıpla şimdi buradan. Aferin sana. Yani. Yüksek çek kızım. Aferin sana. Beli bas kızım. Süratli ol yüzüstü. Sıkma kolları.
Dizüstü mü hocam?
Yerden. Aferin. Güzel. Evet. Bir daha. Güzel. Sağlam bir atış yapıyoruz. Aferin. Atıştan yerden. Güzel. Topuklara çök kızım. Aferin sana. Topuklara çök. Dirsekleri hemen kitle kızım. Aferin. Aferin kızım. Güzel. Aferin.
Aferin. Fırla. Aferin. Hemen yaylan. Fırla. Aferin kızım. Aç ayaklarını biraz yana.